Merhaba arkadaşlar, yeni bir Türkiye Hip Hop Gündemi programıyla karşınızdayız. Bu hafta bir adet albümümüz, çokça single'ımız var. İsterseniz yavaş yavaş değerlendirmeye başlayalım. İlk albümümüz Ati242'den Dipsomania. Dipsomania yani dipsomani, alkolü bırakamamak, yani alkole bağımlı olmak adına bir hastalığın adı. Bu daha önce iki adet EP yayınlamıştı. Ghetto Star ve Junkie Flow olarak. İlk albümü yani debut albümü. Albümün özellikle beatleri çok kaliteli. Albümde 11 adet şarkı var. Bir tanesi daha önce yayınlanmıştı, Neredesin? Ki albümdeki düetler gerçekten kaliteli isimler. Şehinşah var, Sagopa var, Patron var, Masaka var, Bedo var, Stabil var. Daha önce Almanya'da Ezel'le düet yapmış olan Newman var. Albümün beatleri Astral ve Efecan tarafından hazırlandı. Özellikle Astral beatlerini zaten kalitesini biliyorsunuz. Özellikle albümde dikkat ettiğim şey Ati'nin nakaratlarda kendisini çok geliştirmiş olması. Farklı melodik yapılarda o kirli sesini kullanarak farklı şeyler ortaya çıkartmış. Sadece iki şarkının nakaratında bulunmuyor. Bir tanesinde Bedo, bir tanesinde tahmin edersiniz ki Sagopa Kajmer. İsterseniz şarkıları tek tek yorumlayalım. Maserati Flow daha çok göndermelerin bulunduğu bir şarkı. Nakaratı özellikle hoşuma gitti. Ekibini güzellemiş olduğu bir şarkı. Wow klip de çekti bu şarkıya. Aslında daha önce Neredesin'in de bir lirik videosu vardı ama ilk klibi çıkış parçası olarak sayabiliriz. Ki bana göre albümdeki en başarılı şarkılardan biri değil. Yani daha başarılıları var. En kötü de sayılmaz ama çıkış parçası olarak farklı bir şey seçilebilirdi. Daha eğlence içerikli bir çalışma. Bir başka şarkı Newman'la beraber söylemiş oldukları Kredi Kartı. Newman şarkıyı çok üst boyuta taşımış gerçekten. Albüme de bir tat katmış. Başarılı bir iş çıkarmış. Bir başka çalışma Ikon. Albümün farklı bir sample yapısına sahip şarkısı. Albüme farklı bir renk katmış diyebiliriz. 9 milim Masaka ile olan düet. Bu şarkıda özellikle Ati242'nin nakaratına dikkat etmenizi isteyeceğim. Zaten gırtlaktan bir vokal olduğunu biliyoruz. Daha gırtlaktan okumuş olduğu bir vokal tekniği ki Masaka'ya uymuş biraz. Yan yana olduklarını, birbirlerinin arkasında olduklarını belirttikleri bir çalışma. Bir başka çalışma PMC in the House. Beni ters köşe yapan bir çalışma oldu. Patronla düet. Aslında ben bu şarkıda daha eğlenceli bir şey bekliyordum. Ama bence gayet başarılı bir çalışma olmuş. Yine piyasaya göndermeler var. Yine ekiplerini güzelledikleri bir çalışma. Şarkıda gitar sample'ları var. Özellikle daha chill bir çalışma olduğunu söyleyebiliriz ama ona rağmen sert sözler barındırıyor. Bir sonraki çalışma Güneş, Şehinşah'la düet. Bence albümün hatta haftanın en iyi şarkılarından birisi. Özellikle Şehinşah'ın verse'ü çok hoşuma gitti. Daha tok bir ses tonuyla daha boğuk okumuş. Bu da güzel bir iş ortaya çıkartmış. Çünkü Ati ile de uyumu yerinde. Yani kendilerini sorguladıkları bir çalışma bence kalıcı bir iş olacak. Astral'in beatini de unutmayalım. Bir sonraki çalışmamız Sagopa ile düeti olan Uzak. Aslında albümdeki en çok beklenen şarkılarından birisiydi fakat Şehinşah'la olan Güneş şarkısının biraz gölgesinde kaldı gibi hissettim. Tabi zamanla oturacaktır. Sagopa bildiğiniz gibi yine kendi vokal tekniğini kullanmış. Nakarat da yine melodik yapısıyla, o ses tonuyla karşımızda. Ati ile uyumları da iyi de olsa beklentiler bir adım fazlaydı.
İçsel bir şarkı olduğunu söyleyebiliriz. Yine Astral Beat'i. Bir sonraki çalışma Bozgun. Aslında benim albümde en çok beklediğim şarkılardan bir tanesi. Çünkü daha önce Ati yayınladığı bir videoyla bir free beat'in üzerine bu şarkıyı söylemişti. Yine o free beat'e benzer bir beat yapısıyla o tadı yakalamışlar. Beat'te Efecan'ın olduğunu söyleyelim. Bir sonraki çalışma Neredesin? Daha önce yorumlamış olduğumuz bir çalışma. Son şarkıda Kapa Gözlerini. Nakaratlarda sadece Bedo bulunuyor ve Stabil'le düet. Yani şarkı güzel olsa da bir anlam kopukluğu var. Çünkü söz içeriğinde Ati242 daha piyasaya gönderme yaparken, sert bir duruş gösterirken Bedo ve Stabil daha ayrılık acısı, daha ayrılığa karşı bir duruş göstergesi içeriğine sahip. Albümde çok mantıklı bulduğum bir tavır var. Yani genelde Ati242 son dönemlerde daha eğlence içerikli şarkılarla ön plana çıkıyordu. O şarkıları biraz daha fazla dinleniyordu. Fakat albümde öyle bir tutum sergilememiş. Daha karanlık havası olan bir albüm olmuş. Bence bu da albümün kalıcılığını sağlayacak. Bir sonraki şarkımız Stap Hele. Step'in bir EP hazırlığında olduğunu biliyoruz. Buna rağmen şarkı yayınlamayı eksik etmiyor. Ama son zamanlarda Step'ten hep klipli şarkılar görmüştük. O yüzden klipli olmaması biraz bizi üzdü. Ona rağmen Step'in tarzını oturttuğunu söyleyebiliriz. Yani böyle genelde dışarıdan gelen eleştirileri veya ne derler diye düşünmeden kendi doğrularını daha doğal şekilde dinleyiciye aktarabildiğini düşünüyorum. Şarkı tek verse'ten oluşuyor ama bir köprü ve uzun nakaratlarla doyurucu hale gelmiş. Piyasadaki sahteliklere tahammül edemediğine dair söz içeriğine sahip, piyasaya bol bol gönderme var. Bir sonraki çalışmamız Mav'dan Sen. Geçen sene Live Station olarak yayınlamış olduğu bir çalışmaydı. Dinleyicileri özellikle merakla bekliyordu bu çalışmayı. Yoksun'un devamı niteliğinde bir çalışma. Nedensiz terk edildiğini, işte daha çok gitme konseptinde bir şarkı. R&B tarzda biraz daha. Hani bana uzak bir tarz olsa da Mav'ın tarzını beğendiğimi daha önce de söylemiştim. Özellikle elektro gitarlarla, derin vokallerle hani dinleyeni yakalayabilecek bir çalışma. Klibinin de başarılı olduğunu söyleyebiliriz ki klibin yönetmeni de Mav. Bir sonraki çalışmamız Kuty, Reckol ve Çakal'dan Rari. Çakal'ın hesabını hackleyenler daha önce işte bu görüntü yayınlamışlardı Ferrari'nin yanında. İşte dolmuşta gidip Ferrari ile klip çektiklerine dair. Muhtemelen o klip bu klip. Aynı zamanda bu klibin birebir benzeri bir klip ortaya çıktı. Acaba esinlenme mi var yoksa birebir alıntı mı? Onu siz izleyince karar verin isterseniz. Bu cepheden son zamanların en iyi kliplerinden birisi olacağı söyleniyordu. İşte böyle bir video çıkınca da kafalarda soru işareti kaldı. Ama Kuti'nin verse'ü Çakal ve Reckol'a göre daha dolu ama özellikle vokal tekniği olarak Çakal'ın her bas vuruşunda bir rhyme oturtması güzel bir flow'a sebep olmuş. Bir sonraki çalışmamız Yase, Geceleri Yaksak. Ya benim bu programı yaparken en zorlandığım haftalardan birisi bu oldu. Yani rap olarak bir şeyler arıyorum. Çünkü ben burada rap yorumlamak istiyorum. Şarkının içerisinde Rap adına bir şeyler arıyorum fakat çok bulamadığım şarkılardan birisi oldu bu. Hani müzikal olarak elbet ki başarılıdır ama rap açısından çok bir şey bulamadığım bir çalışma oldu. Aslında Yasin'in son dönemki şarkıları gibi içinde savaş olduğunu anlatmış, alayına yallah demiş. Yani ilkbahar konseptinde de bir klibi mevcut. Bir sonraki çalışmamız Senior'dan Sabaha Kadar. Unique sanatçısı Senior. Dabrukalı başlayan bir beat'i var. Değişik bir beat olmuş. Aynı zamanda farklı flow teknikleriyle de bütün yeteneğini ortaya koymuş açıkçası Senior. Söz içerisinde avare olduğunu anlatmış. Eğlenceli bir şarkı yapmış. Hani 2 dakikadan biraz fazla olmasına rağmen gayet dolu dolu geliyor şarkı size. O kadar farklı şeyler denemiş şarkıda. Şarkının bir de lirik videosu mevcut. Bir sonraki çalışmamız Wabi ve Worms'tan Sabır. Bu ikiliyi daha önce yine görmüştük beraber. Sabır zaten şarkı isminden de anlayacağınız üzere hep sabır diyerek bulundukları konuma geldiklerini fakat bunun uykularını kaçırdıklarını anlatan bir söz içeriğine sahip. Konu bütünlüğü var. Özellikle şarkının vokal tekniğini de beğendiğimi söyleyebilirim. Bu haftanın güzel işlerinden. Yani iç dünyanızı yakalayabilecek bir çalışma. Bir sonraki çalışmamız Çağrı Sinci'den Parıltı. Beat tam Çağrı Sinci'ye uygun. Karanlık ve sert bir beat'i var. O yüzden kendisi de severek okumuş belli. Zaten Çağrı Sinci'yi biliyorsunuz daha şairane bir MC. O yüzden şarkının içeriğiyle ilgili hemen bir şeyler söylemek zor. Dinledikçe daha çok anlam kazanıyor kafanızda. Yani genelde sokağı iyi bildiğini, iyi niyetli olduğunu fakat sağının solunun da belli olmayacağını söylüyor. Aslında kendisinden nasihatler vererek kendi iç dünyasını da yansıtıyor. Karşı tarafa da bir uyarı veriyor. Dediğim gibi vokal tekniği çok temiz. Bir sonraki çalışmamız Ados Gökler'den. Ados yakın zamanda bir EP çıkartmıştı. Bütün şarkılara klip çekmişti. Bu şarkıya da klip çekti. Üretmeye devam ediyor. Hani vokal olarak kendisini geliştirdiğini söyleyebiliriz şu anlamda. Nakaratları zaten biliyorsunuz gayet başarılıydı. Verse'lerinde de eski şarkılarında daha sert bir verse tekniği deniyordu. Bence biraz yumuşatması o geçişteki kopukluğun önüne geçmiş. İçindeki harabeyi anlatmış, yaşayıp yaşamadığını sorgulamış. Bir elinin huzurda, bir elinin savaşta olduğunu söylemiş. Müzikal açıdan da, rap açısından da başarılı bir şarkı olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki çalışmamız Ohash Ay Işığı. Ohash, Vion'un anısına bir şarkı yayınladı. Muhtemelen son dönemlerinde bir kırgınlık varmış aralarında şarkıdan anladığımız kadarıyla. O yüzden şarkı içerisinde Ohash keşke zamanı geriye çevirebilip kendimi sana affettirebilsem gibi konulardan bahsediyor. Peşine de Vion'un şarkı sözlerinden kısımlar sunuyor. Tek verse, ön nakarat var, nakarat var. Ön nakaratı çok beğendiğimi söyleyebilirim fakat nakaratta 8 kere aynı kelimeyi tekrarlaması biraz şarkıyı yormuş. Bir sonraki çalışmamız 11 rapçiden Karambol 3. Mahşeri Kan, Levo, Kaplan, G-Flow, Gizem Arı, Knockout, Başkan, Muzir, Rafireş, Odrici ve Can Göksel bulunuyor. Son zamanlarda gördüğümüz bir durum aslında bu. Old School ve New School karışımı ki bence mantıklı da.
Birbirlerinin kitlesine ulaşmak için güzel bir yöntem. Yani bu tarz toplama şarkılarda genellikle konu bütünlüğü sıkıntısı görüyoruz. Fakat bu şarkıda bir konu bütünlüğü yakalanmış, piyasaya bir eleştiri var. Genelde sert bir şarkı, fast flow'larda daha çok gördük. Gizem Arı, Levo, G-Flow ve Mahşerika'nın verse'lerinin bir adım öne çıktığını söyleyebiliriz. Bir sonraki şarkımız Genco Ecer'den Legal, The Maze oluşumunun içerisinde kendisi. Özellikle klibinde bir konu bütünlüğü yok, bir senaryosu yok fakat kaliteli bir çekim olmuş. Yani çok tarzım olmayan bir şarkı. Ortalama bir pop şarkısındaki kadar söz var. Klasik trap R&B tarzında daha böyle mekanlarda çalacak, radyolarda çalacak bir çalışma. Yalnızlık, aşk acısı gibi durumları uyuşturucuyla atlatma söz içeriğine sahip. Bir sonraki çalışmamız Azap HG ve Velet'ten Çukur. Tahmin edeceğiniz gibi melankolik bir şarkı. Hani ikiliden beklenen bir çalışma. Yani soft bir şarkı. Kandırıldıklarından bahsetmişler. Bir sonraki çalışmamız Raun Vandal'dan. Kendisi kadın MC'lerden. Daha önce Defkhan ve Kurşun'la çalışmıştı. Hani şarkının tamamı nakarat gibi olsa da güzel bir sesi olduğunu düşünüyorum. Kültürümüzün de kadın MC açığını düşünürsek başarılı olabileceğini düşünüyorum. İçsel bir şarkı, insanı yakalayabilen bir çalışma. Dediğim gibi bu hafta içi çok fazla olan şarkı gibi rap adına fazla bir şey bulamadığım fakat müzikal açıdan başarılı çalışmalardan bir tanesi. Bir sonraki çalışmamız Revart ve Aero'dan Veda. Aero biliyorsunuz pop sanatçılarına da müzik yapıyor. O yüzden bu şarkının müziği de çok fazla pop'a yakın. Daha çok yaz şarkısı modunda, mekanlarda çalabilecek şarkı yine. Şarkı isminden de anlayacağınız üzere veda konseptinde bir çalışma. Bir sonraki çalışmamız Resul Aydemir'den Pusula. İnsanın varoluş hikayesini anlatmaya çalışmış. Resul Aydemir'i zaten biliyorsunuz. Genelde manevi yönüyle, insanlara uyaran söz içeriğiyle, inanışlarına göre şarkılar yapıyor. Yine o konseptte bir çalışma. Koş şimdi yalanlara, doymadın haramlara, sahip misin saraylara, doyurdu mu haram para gibi protest söylemleri de mevcut. Genel olarak insanlığı eleştirmiş. Ama hani Resul Aydemir'in özellikle son zamanlarda böyle yardım kampanyalarında görüyoruz. Camiamızdan insanları da böyle olayların içinde görmek gerçekten güzel. Bir de Resul Aydemir bazen nakaratlarda böyle çok çekici olabiliyor. Bazen de çok yorucu gelebiliyor. Bu çekici gelen nakaratlardan. Orçi ve Veron Algos'tan Alın Üstümden. Drill müzik yapıyorlar. O konseptte bir çalışma. İçerik olarak da, müzikal olarak da. O konseptte muhtemelen telefonla çekilmiş olan bir de klibi mevcut. Özellikle Veron'un kısmı biraz daha hoşuma gitti. İçerik olarak daha dolu. Ama drill müzik olduğu için dediğim gibi belli bir yerden sonra o bağlantı kopuyor. Bir sonraki çalışmamız Jefe ve Barbie'den No Consent Freestyle. Bir dizi için çekim yaptılar. Dizide de rol aldılar. Hani freestyle yarışması gibi. Özellikle Jefe'yi başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Uğur Öztürk'ün beat'inin de çok başarılı olduğunu söyleyelim. Bir freestyle kapışması. O yüzden 2 verse 2 verse şeklinde bir şarkı. Toplamda 4 verse'ten oluşuyor. Nakarat yok. İlk haberimiz milli takım için yapılan Bizim Çocuklar isimli şarkı. Bu şarkıda kültürümüzü APO temsil etti. Yalnız 10 saniyelik bir kısım vardı.
Yani klibinde dikkat ettiğim şey de Mustafa Sandal gün geçtikçe gençleşiyor. Geçen hafta söylemiştik Şehinşah'ın gözaltına alındığını. Bu hafta Şehinşah serbest bırakıldı. İki tane şarkısından da beraat etti. Uyuşturucuya özendirmek suçuyla alakalı. Diğer davaları devam ediyor. Şarkıların ismini de size söyleyeyim. Sonuçta artık dinlemek serbest. Bir tanesi Ne Varsa Kafada Var. Diğeri ise Var Arantım. Dediğim gibi gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Son olarak da geçen hafta hatırlayacaksınız yorum kısmında Khontkar'ın Twitch yayınlarına başlayacağından bahsetmiştik. Takip etmeye çalışacağımızdan bahsetmiştik. Takip edemedim fakat benimle alakalı bazı söylemleri olmuş. O yüzden zorunlu halde zaten izledim. Biri bu adama dur desin demiş. Sanırım kendisi yakından takip ediyor beni. Hani ben bir diss şarkısı yayınlasam beni ne kadar umursayacaksa ben de onu o kadar umursuyorum bu söylemleriyle ilgili. Hani bu konuda kendisiyle ilgili cevap vermek istemiyorum ama yayının geneliyle ilgili yorum yapacak olursam, yani orada kendi emekleriyle kültüre bir şey katmaya çalışan genç çocukları hani böyle daha aşağılayıcı, daha küçük düşürücü söylemlerle hedef tahtasına oturtması, Emre Yücelen gibi bu işin eğitimini almış insanları küçük görüyor olması, hani biraz yukarıdan bakıyor olması biraz rahatsız etti açıkçası izlerken. Onları hedef göstermek çok mantıklı mı bilemedim. Hani dışarıdan şöyle bir izlenim oluyor. Benim 20 yıl önce lise yıllarında böyle sevmediğim veya çekemediğim insanlar olursa arkadaş ortamıyla böyle alay ederdik. Arkadaşlarını yanına alarak biraz böyle aşağılayıcı tavırla eleştirilerde bulunmuş. Yani yaşıtım insanların çok sevemeyeceğini düşündüğüm bir yayın ama belki ileride konsept, yayın akışı değişebilir. Yani ben uzun maraton koşucusuyum. İşimi yapmaya devam edeceğim. Kendisine de tavsiyem bu yönde. Evet arkadaşlar, bu şekilde yine haftayı değerlendirdik. Çıkmış şarkıları yorumladık. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Rap'ten haberiniz olsun istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.